Trafik ışıkları performansımız diye başla. Heh.
Arkadaşlar ben bunu annem yaptı. İlk, ilk önce bunu kestik, sonra yapıştırdık.
Annemle.
Bunu da kestik. Ben yapıştırdım. Sonra da şunları kestim, yapıştırdım. Şuralardan sonra güneş çizdim.
Göster.
İnsanlar da çizdim.
Ama yıkılıyor.
Araba da yaptım. Sonra da buraları annem de şöyle yaptı.
Ne, ne olduğunu anlat.
Sonra
Işıkların anlamını söyle.
kırmızı yanınca durma, yeşil yanınca geçme, sarı gelince de hazır ol.
Sarı. Evet. Başka ne?
Arkadaşlar biz bunu bir mavi kağıt alıp bunu
Önce şimdi, önce ışıkları anlat.
Hazır mı?
kırmızı ışıkta duruyoruz.
Merhaba kırmızı.
Sarı ışıkta hazırlanıyor, yeşil ışıkta geçiyoruz. Sonra buraya dur yazdık. Buraya da hazır ol yazdık. Geç yazdık.
Hayır, buraya hazır o.
Yaptık. Sonra bunu yapıştırdık.
Ben bu arkadaşlar ben bunu şöyle yaptım. İlk önce bir kut bir kutunun etrafını siyah kartondan sardım. Sonra bir ruloyu da siyah kartondan evet şey sardım.
Yaptık.
Sonra da renkleri kestim, yapıştırdım.
Renklerin,
Sonra da siyah bir kutuyu ruloya yapıştırdım.
renklerin anlamını anlat.
Kırmızı dur, yeşil.
Yayalar için kırmızı olunca
Yayalar için kırmızı olunca yayalar duruyor. Arabalara kırmızı olursa arabalara dur oluyor.
sonra insanlara sarı yok.
İnsanlara, arabalara sarı, arabalara sarı yanarsa arabalar hazır oluyor.
Hı. Yeşil.
Yeşil, eğer yeşil insanla insanlara yanıyorsa in, insanlar geçebilir. Eğer arabalara yeşil yanıyorsa arabalar geçebilir.
Güzel. Teşekkür ederim.
Ve yetiştirildi.
Şimdi yapıştırdık.
Evet, kaldığı yerden devam ediyor. Herkes dinliyor.
Sonra da e, şimdi eve Yapıştırdık. Annem siyah bir karton kesti. Ben üstlerine yapıştırdım. Adımı yazdım.
Güzel olur.
Buraya bu yazdım.
Çok güzel söyle.
Buraya hazır ol yazdım. Buraya geç yazdım.
Lambası e, şey hazırladım.
Hazırladım.
Ben kırmızı durunca e, sarıyı hazırlan, e, yeşil de e, geç
Anlamındadır.
anladı. E,
Bunu sen boyayarak mı yaptın?
hı hı.
Evet. Peki. Evet.
Ve de annem e, boyadı kırmızıda. Ben ben de sarıda boyadım. Ben ikisi de boyadım.
Evet. Orada seni çeksin.
Ve ve de e, sarıda boyadım.
Çantanı çek, arkaya yere koy. Arkaya koy, orada çeksin seni. Orada çeksin.
Kiminle yaptın bunu Deniz?
Annem.
Çantanı seni de burada çeksin.
Annenle mi yaptın? Aferin. Anlamı. Aferin.
Babamla yaptık. Babam bunları kesti. Sonra kırmızıyı kesti. Bunu kesip yapıştırdı. Sonra bunu kesti. Sonra bunu kesip yapıştırdı. Bunu kesti. Sonra ben de bunları yazdım. Babam kesti, oraya yapıştırdı. Bunu yazdım. O, babam onu kesti.
Anlamlarını söyle.
Sonra bu yeşili kesti.
Renklerin anlamını söyle.
Ben de yazdım. Sonra da bu kartonu yaptık. Kart şey,
Kırmızıda ne oluyor?
Artık bak şurada Ali boy yazıyor.
kırmızı da duruyor. Sarı da hazır oluyor, yeşil de geçiyor. Biz de adımızı yazdık. Babam da buraya yapıştırdı.
Böylece trafik düzenli oluyor.
Sonra da biz onu koyunca baba da bu düğmeyi yaptı.
Düzenli oluyor.
Babaannem de bunu getirdi.
Kaza olmuyor. Trafik kurallarına uyanın kaza olmasın.
Babam yapıştırınca arkasını yapıştırdı. Sonra da bitirdi.
Öğretmeniniz baksın.
Arkadaşlar ben bunu bir kartondan yaptım.
Öbür taraftan geçebilir.
Önce
Çevir.
Tam bir sokak.
bunların tekerleklerini al, kopardık. Sonra ıı, piritle yapıştırmaya çalıştık.
Yolundan geçiyor değil mi?
Y yolundan geçiyor. Kırmızı yanar, yayaları kırmızı yanarsa dur, arabaları yanarsa dur.
Yayalar durur.
Sarı hazır ol. Eğer arabaları yanıyorsa hazır ol.
Araçlara.
Yeşil geç. İnsanları geç.
Yanıyorsa insanlar geçiyor. Arabalara yanıyorsa arabalar geçiyor.
Evet. Yani böylece böylece ışıklar neyi sağlamış oluyor bize?
Sonra annem
Trafiğin düzenli akmasını.
sonra ben de biz annem sonra ben uyurken bunları yapıştırdım.
Benim var da
Sana kırmızı yanıyorsa diğerine yeşil yanıyordu.
Evet, aferin.
Bundan yaptık. İlk önce ilk önce kırtasiyeden simli kağıtlar aldık. Sonra ilk önce bir tane tuvalet kağıdı rulası bulduk. Sonra onu siyah kartonla kapladık. Sonra da ilk önce büyük bir kutuyla
ışıkların düzenli geçildi.
e, siyah kartonu kapladık. E, sonra da e, ilk önce böyle bir şey kestik. Sonra yapıştırdık.
Kırmızıda ne oluyor?
Anlamını söyle. Işıkların anlamını söyle.
E, kırmızıda duruyoruz. Ye yeşil ay e, yeşilde geçiyoruz.
Yeşilde geçiyoruz.
Sarıda da hazırlanıyoruz.
Araçlar, araçlar hazır oluyor ilk sarıda.
Bir kartonda yaptık. Altına karton. Altına karton. Altına karton koyduk.
Hı hı.
Sonra da maviyle yapıştırdık üstüne. Sonra da bunları yapıştırdık. Yaya geçitini yaptık. Işık
Yaya geçidi ne işe yarar? Yayalar karşıdan karşıya rahat geçsin diye.
yayalar karşıdan karşıya geçmek için.
Geçir bakayım yayanı karşıdan karşıya. Geçir. Evet. Peki. Evet.
Böyle yaptık.
Evet.
Kırmızı ışık dur. Sarı hazır ol, yeşil de geç.
Aferin.
Sarıda kim hazır oluyor?
Araç.
Araçlar.
I've never been afraid of the highest heights, or afraid of flying. I've never been afraid of the wildest fights, not afraid of dying. But now